Merhaba Özge, Repo gününü bize ayırdığın için çok teşekkür ederiz. Bugün nasılsın?
Ben çok iyiyim. Siz?
Biz de çok iyiyiz. Sabah insanı mısındır?
Kesinlikle gece insanıyım.
Sana kahve mi ikram edelim, çay mı?
Kahve lütfen.
Bu sabah uyandığında aklına gelen ilk şey neydi?
Biraz daha uyuyayım.
Peki set günleri için özel bir sabah ritüelin var mı?
Yok, ben ritüellere inanmam.
Set karavanında mutlaka bulunması gereken 3 şey nedir?
Kahve makinesi, şarj aleti ve bir kitap.
Yeni bir role hazırlanırken neler yapıyorsun?
Hayatımda ikinci göz olmasını çok seviyorum, mesleğimde de. O yüzden mutlaka bir hocayla çalışıyorum.
Komedi mi yoksa dram hikayeleri mi seversin?
Korku ve suç hikayeleri.
Sence bir oyuncunun sahip olması gereken en önemli özellik nedir?
Esneklik.
Bir süper gücün olsa bunun ne olmasını isterdin?
Zaman yolculuğu.
Yoğun bir takvimin var mı?
Evet.
Bugün Vogue seti olmasaydı ne yapacaktın?
Ben bu ara böyle blacklist karabataklığına düştüm. O yüzden mutlaka evde 7. sezon bilmem kaçıncı bölüm onu izliyordum.
Seyahat ederken deniz, güneş mi, yeni yerler görmek mi?
Yeni yerler görmek.
Sıradaki seyahat planın nereye doğru?
Afrika.
Seyahat etmekten zevk aldığın bir ülke var mı?
Küba.
Valizinin olmazsa olmazları neler?
Fotoğraf makinesi, çok fazla ayakkabı, kitap yolculuk için.
Sonbahar senin için ne demek?
Yenilenme.
Kitap okumayı sever misin?
Çok.
En son neyi okudun?
Ayfer Tunç'un Bir Deliler Evi'nin yalan yanlış anlatılan kısa hikayesini tekrar okudu.
Peki hayatın bir kitap olsa başlığı ne olurdu?
Seferi.
Bu yıl başına gelen en iyi şey neydi?
Kendimi daha iyi tanımak.
Kendinle ilgili duyduğun en ilginç dedikodu neydi?
Ha, dedikoduları dinlemem.
Huzurlu bir anı nasıl tanımlarsın?
İç huzurla tanımlarım. Kendimi iyi hissediyorsam ve andaysam huzurluyum demektir.
Burcun ne?
Kova.
Özelliklerini biliyor musun?
Onlarla yaşıyorum. <laughs> Daha kötüsü.
Peki ruhun sence ne renk?
Mavi.
Sosyal medyada ne kadar zaman harcıyorsun?
Çok az.
Son kullandığın emoji hangisiydi? Peki sen bir emoji olsan hangisi olurdun? Hayattaki en büyük ilhamın nedir?
Amcam.
Kendin için yakın ya da uzun dönem planlar yapıyor musun?
Uzun dönem planlar yapıyorum. Yakın dönemi yaşamayı tercih ediyorum. 10 yıl sonra nerede olacağımı biliyorum. Ama bir hafta sonrayı bilmiyorum.
Şehirde en çok ne yapmaktan keyif alıyorsun?
Yeni mekanlar keşfetmekten.
Gelecek günlerde planların nasıl?
Heyecanlı.
En sevdiğin şarkı nedir?
Ruh halime göre değişiyor. Bu ara Mabel Matiz'in Karakol böyle sürekli dilimde.
Tatil senin için ne ifade ediyor?
Heyecan, keşfetmek.
Sandalet mi, topuklu ayakkabı mı?
Kesinlikle sandalet.
Kokusu seni mutlu eden nedir?
Tüm narenciyeler.
Seni en çok ne heyecanlandırır?
Seyahate çıkmak.
İlişki senin için ne demek?
Suç ortaklığı.
Keşken var mı?
Herkesin vardır.
Peki hep bir B planın var mıdır?
Her zaman.
Değiştirmek istediğin bir özelliğin var mı?
Ah, çok inat ediyorum. Bazı şeylerde etmemem gereken şeylerde.
Gelecekteki sene bir şey söylemek istesen?
İyi hallettin.
Bu dünyaya geliş amacım dediğin bir şey var mı?
Deneyim.
Bu zamana kadar oynamaktan en keyif aldığın rol hangisiydi?
Aa, sanırım Muhteşem İkili Nilüfer çok eğlendirmişti beni.
İş mi aşk mı?
Aşk.
İtalya'da düğün yapma fikri nereden çıktı?
Seyahat tutkusundan. Arkadaşlarımızla seyahat etmek istedik.
Düğün sürecindeki en keyif aldığın an neydi?
Düğünün ortasında bir an var böyle her şeyin mükemmel gittiğini hissettiğiniz. Böyle çığlık atıyordum o anda.
Eşin ile aynı işi yapıyor olmanın faydaları ya da zararları var mı?
Hiç zararı yok.
Küçükken ne olmak isterdin?
Arkeolog.
Keyifli bir gün sence nasıl biter?
Eve gidip ayaklarımı uzatıp sevdiğim saçma sapan filmlerden birini tekrar tekrar izleyerek.
Buradan sonra planın ne?
Eve gitmek.